Bakın, hava kirliliği dediğimiz şey artık sadece büyük şehir sorunu değil, akciğerlerimize kadar giren, mikroskopik düzeyde zarar veren bir mesele. Bilim insanları özellikle PM 2.5 dediğimiz çok ince parçacıkların akciğer hücrelerinde ciddi hasar oluşturduğunu gösteriyor. Bu parçacıklar mitokondriyi bozuyor, hücreyi oksidatif strese sokuyor, iltihabı artırıyor. Sonuç ne? Astım, kronik akciğer hastalığı ve hatta akciğer kanseri riskinde artış. Yeni bir deneysel çalışmada bu kirliliğe maruz bırakılan akciğer dokularına yüksek doz C vitamini verildiğinde ne olduğuna bakılmış. Sonuç net, hücre hasarı azalıyor, iltihap düşüyor, oksidatif stres belirgin şekilde baskılanıyor. Çünkü C vitamini güçlü bir antioksidan, yani hücreyi paslanmaktan koruyan bir kalkan gibi çalışıyor. Ama burada çok önemli bir nokta var. Bu çalışma hayvanlar ve laboratuvar ortamında yapılmış. Yani herkes yüksek doz alsın demek bilimsel olarak doğru değil. Şunu net söyleyeyim. C vitamini özellikle yoğun hava kirliliğine maruz kalanlar ve kronik solunum hastalığı olanlar için destekleyici bir önlem olabilir. Ama esas çözüm hala aynı. Temiz hava, doğru çevre politikaları ve maruziyeti azaltmak. Takviyeler yardımcıdır ama kirli havayı telafi etmez.